Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şunu anlatacağız. Ee, Gemini'de bir tane bir ay kullanabileceğimiz bir pro versiyonu gelmiş. Buradan tıklayalım. Size de göstereyim. En son oluşturduğum resim bu. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir ekran karşılıyor bizi ve burada gördüğünüz gibi Pro şeklini satın almışım. Ben yukarıda gözüküyor. Üstten bir ay şeklinde e, hat kullanıyorsanız bunu hattınızdan da alabilirsiniz. Bir ay ücretsiz kullanabiliyorsunuz bunu deneme amaçlı. Peki deneme amaçlı bir şekilde bu yapay zeka neler yapabiliyor? Buna bakalım. Öncelikle buradan video seçeneğini seçtiğimiz zaman şu keşfette gördüğümüz birçok video var. E, bu videoları nasıl yapıyorlar diye düşünüyorsanız hemen anlatıyorum şimdi. Buraya mesela Taksim'de bir işte kadın ve e, adamın tartışmasını çiz diyoruz. Gerçekçi. Bazıları diyor ki ses olmuyor. Ses olayını nasıl yapıyorsunuz? Sesi olsun, gerçekçi olsun. Mesela promptu girerken de böyle girebilirsiniz genellikle. Direkt internet üzerinden de prompt alabilirsiniz. Ama şunu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve genellikle İngilizce olduğu için Türkçe yazıyorum ben. Bunu anlamaz diye bir de tekrar e, İngilizce olarak da Türkçe yazıyorum. Ve böylelikle anlamasını sağlamaya çalışıyorum. Ve sesleri ayrıntılı olsun tartışma. Şimdi böyle yapıp gönderdiğimiz zaman üç beş dakika içinde bize bir video hazırlayabiliyor. Bu videoyu e, kullanabiliyorsunuz tabii ki. Videonuz oluşturuluyor diye şu anda. Bu videonun içeriklerini de göstereceğim birazdan. Nasıl bir video oluşturduğunu filan. Şu an bizim videomuzu oluştur. Gördüğünüz gibi burada videomuzu hazırladı. Ama videomuzun şu an sesi yok. Neden sesi yok? Bazen sesi olmuyor. Ee, sesini düzeltmek için de ayrıntılı bir şekilde iyi bir kod yazmamız lazım. Yani sesi şöyle yap, sesi düzgün yap gibi sürekli sesle ilgili komut yazmanız gerekiyor. Şu an çünkü tam olarak gelişmemiş. Ama gördüğünüz gibi gerçekten gerçekçi bir figür yapabiliyor. O yüzden bunu anlatmak istedim. Beğenirseniz sevinirim.